Hayır, ne vurdun lan Sky?
Ali o flash ne lan? Beni kör ettin amına koyayım.
Ne vurdun ya?
Oğlum küfür etmeyin, adam yayıncı ya. Şşş.
Ha pardon.
Kim küfür ediyor oğlum?
Küfür etmeyin oğlum.
Yeniden savaşa.
Ben yayıncıyım şu anda.
Ben yorulmadım.
Tamam da niye flash atıyorsun kanka?
Adamı kör etmek için.
Beni ettin ama adam
Kanka
Kanka nasıl bir muhabbet dönüyor ya?
demeyindi.
ne zaman Türk yayıncıları izlesem dillerinden küfür eksilmiyor.
Nasıl bir muhabbet?
Olsun, adamın yayınında kadınlar falan vardır, küfür etmeyin.
Adamın yayını diyorsun ama sen yayını diyorsun ki kendi yayını.
Kardeşim bizim Sage Samtu, Batıcı'nın arkadaşı var ya, o herhalde.
Batıcan Batıcan.
Batıcı'nın Batıcı.
Hadi bakalım.
Çekilin yolumdan.
O öldüm.
Solda sola baktı.
Short, mid, B.
Ya 120 yiyor ya. Mid'de açık soba. Soldaydı kanka yakın.
Rakip öldürüldü.
Bravo.
Bir tane daha.
Oğlum gelsene lan.